Merhabalar arkadaşlar, Küçük S K O'dan herkese merhabalar. Bugün size hazırlamış olduğum Minecraft evinin Skyblock'taki adasını buldum. Minecraft evinin Skyblock'ta adasını buldum. Gezelim diyeceğim ama şuraya, şu şeye geçtin mi Fly'nin kapanıyor. Fly'ın var. Demin önce öldüm, kazma falan gitti. Şimdi oraya bir şekilde varmam lazım. Ee, şimdi çankları yükseltip size göstermek istiyorum. Rom on beş. Şöyle fazla yükseltme, kasıyor çünkü. Ya bak, Minecraft evi fazla yaklaşmadan şöyle gezelim. Bakın kapandı. Fly kapandı. Kapandı. Gerçekten kapandı. Kapanıyor yani. Değil. Kaçtı ya. Hemen kısa bir ara verip beyler oradan başlayacağım. Hemen kısa bir ara. Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeniden adaya geldim. Ee, yeniden adaya geldim ama yanına gidemiyorum no nedense. Şöyle yukarı kadar çıkalım. Hatırlayanlar belki vardır. Bunu bulmak için çok... Aha bakın, fly kapandı yeniden. Yazalım. Olmuyor böyle, olmuyor. Fly olmuyor. Tabi bunu siz yazarsanız olmaz. Boşuna denemeyin. Bunu boşuna denemeyin. Sizde olmaz. Ee, benim e, yardım aldığım birisi Adana'ya gelmedi. Heh, geldi. Şöyle zoom yaparak kısaca gezelim. Fazla yaklaşmadan. Hem bu, bunu hatırlayanlar olur. Şurada koyun kesmişler de şuralarda. Bakın beyler, kapandı yine. Bakın çıkıyorum ama yine kapanıyor fly. Kapanıyor. Bildiğiniz kapanıyor. Devre dışı bırakılıyor beyler. Bu arada kanala abone olup aşağıdan like atmayı unutmayın. Bunu sizin için çok uğraştım. Sonunda buldum. Walker Last. Bunu da bana T P'lenmişti. Selamünaleyküm. Şöyle uzaktan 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 uzaktan.
Şu uzaktan uzaktan. Niye adanın yarısı açık yarısı yok? Çanklardan olabilir. Aynen yükleniyor bak. Aha, bunu hatırlayan olur. Bunu ben görmüştüm. Videosunu izleyin. Kesin bu video, şunun videosunu görürsün. Şunu. Video ayarları. Az da çankları açmam lazım. Şunu gören, gören olmuştur. Şunu. Bunu lütfen Minecraft evinden Burak abla. Burak al. <laughs> Burak abi izler inşallah. Onunla video çekmeyi çok istiyorum. Şunu hatırlayanlar olur. Ta tepeye kadar. Fazla yaklaşmıyorum çünkü fly kapanıyor. Bana gelip de birisi desin. Bu Minecraft evinden Wolverot ve Burak'ın adası değil desin. Size kanıt da gösteririm isterseniz. İnanmadığınızı biliyorum ama kanıt da gösteririm. Bakın. Gidiyorum. Bakın. Sol aşağıya bakın şimdi. Wolverot yazacak bak. Wolverot Island. Wolverot'un adası diyor. Left Island giriş giriyor. Buraya yaklaştığında fly kapanıyor ama bende kapanmadı neden şimdi. Şimdilik kapanmadı. Da ben geziyorum. Azıcık daha gezeceğim. Fly kapanıyor. Bu kadar yakına geldim ilk defa. Dur. Aha, bu kadar yakına geldim. So So ing. Yo. Bir şey yazıyor, anlamadım. İşte bu. Minecraft evi. Wolverot'un adası. Ve Minecraft evinin adası. Beyler bu kadar yakına ilk defa geldim. İşte size Wolverot ve Minecraft evinin adası. Wolverot ve Burak. Alın fly kapandı. Aşağıyı gösteremedim. Göstereceğim. Size bu adayı göstereceğim. Gezdireceğim. Başta fly. Adı, adı nerede? Ha? Aynen. Beyler oradan gidince, buradan önden gidince fly kapanıyor. Ama buradan gidince kapanmıyor. Neden anlamadım. Şu an çanklar yükleniyor. Şöyle az aşağı inelim. Lütfen. Kapanma. Lütfen. Şu aşağı. Flash'ta fly. Dur.
Yok, kapanmıyor. Aşağıya gösteremedim. Olsun beyler. Olsun beyler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.